Sabah olmuş ya. Neyse. Kalk kalk hadi, sabah olmuş. Daha kıyafetleri odamızı düzenleyeceğiz. Edeceğiz. Daha çok işimiz var. Doğru söylüyorsun. Ben onu söyleyince hemen uyuyasım geldi. Tamam, toplayalım. Annem de uyandı. Anneciğim. Hadi uyan, sabah oldu. Hadi babacığım. Teşekkürler bizi güzel uyandırdığın için. Kızım bir tam Gel. Biz de kıyafet almaya gidelim. Evet. Hemen hemen hemen. İki gündür aynı şeyi giyiyorum. Bıktım ya. Ben de geleyim. Gelemiyorum. Bir dakika. Gidelim bakalım. Gidelim. Beni bekle kızım. Ama ikisini ver, ben sana seçerim. Tamam. Sen biraz gez. Babanın benim. Babamı çok beğenir. Takımda varmış. Bunu da alayım babana. Babam bunu da çok beğenir. Tamam. Bu benim için. Bu da babanın içinmiş. Kim o? Bu çocuksu göster. Bir inin bakayım kucağımdan, rahat kıyafet seçebilirim bak. Anne gibi gösterdim ama bayağı yaşlı anne gibi gösterdim. Vay canına. Tam genç anne. Tam genç kız. Sanki hiç evlenmemişim gibi. Bu da tam motorcuya benziyor. İleride motor alırsak diye güzel kullanırım. Uf, en sevdiklerimden. Yes. Şeffaf tişört. Güzel. Bunu da alayım. Benim bu da. Borcumuz ne kadar tuttu? Ben şuraya kredi kartımı koydum. Teşekkürler. Oh, bak bak, kredi kartı. Ver şu. Musluğda dondurma var. Dondurma yok, haberiniz olsun. Şey, alışveriş yapayım, ben biraz burada bakım yaptıracağım. Nerede bakayım ben? Tabii. Ben onları istiyorum. Birazcık masajdan sonra maske takılacaktır. Barnağınızı giyin. Maske takılmadan önce Takalım. Masaj yapalım biraz. Ama ben nesin biraz. Hadi gel biraz alışveriş. Bez, bez, bez. Hem de çok güzel bezlerden. Ama bunları alalım. Üstü de alalım. Ben bu üstü de aldım. Bir bakalım, seçelim öyle alalım. Bağırma, sesini yükseltme bana bir daha. Annem orada bakımda diye bir şey yapmadı. Sana güzel oldu bu. Sağ ol. Aa, ya ne bağırıyorsun ya? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Tamam senin var bana ne? Ya senin var. Ama kavga etmeyin çocuklar. Abla bırak ya, ondan gerizekalı zaten. Ya buraya gel bakayım sen. Ha, sen gel. Yardım etsene. Kardeşime mi vuruyorsun sen? Sen şimdi bittin kızım. Ben de tutma ya sen. Sen kim olduğunu da beni tutuyorsun? Oh. <laughs> Canım acıyor. Annesi nerede bakın? Sana ne ya? Git buradan. Gidiyorum. Annem bakın aşkım görüşeceğiz. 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 Şimdi çok fena görüşeceğiz. Ben şimdi sana gireceğim ha. Boş ver ya. Ben tuttum. Oo bak burada. Başlamayalım. Tamam. İki tane ben, iki tane sana. Sus otur. Şu o, en alttaki bu arada ikimizin. O yüzden üç tane var. Tamam. Dört tane. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Benim de 5. O alttaki olduğu için sen de çok gözüküyorsun.
Benim de 5. 1, 2, 3, 4, 5. Benim de 5. 6. Oyuncak alalım ben. Alalım bence biraz. Bir şey bakayım. Olur mu diye merak etmişim. Nerede? Ben bunu alacağım. Kaçırmam. 6. O alttakini bırak. Bak ne kadar aynı oluyor boyu. Ama bırakma. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6'ymış. Tamam. En üste koymayacağım onu, en alta koyacağım. Bezleri maalesef. Küçük sensin o. Sus artık ya. Su ister misin? Aa. Ne alayım gidelim. Tamam. Kaç para borcumuz? Onu da yazıyor. Ne yaptın kredi? Elimde merak etme. İki tane ödedim senin yüzünden. Ne yapayım, sen neden varsın ya? Oh, annem beni doyurdu. Seni doyurmadı. Ya doğurdu ya. Görmüyor musun? Yoksa ikimiz neden yapma. Biz daha buradayız, merak etme. Abi ağlıyor. <laughs> Komik mi? Çok komik. Siz zengin misiniz? Evet. Ne kadar? Çok zenginiz. Bizim kadar zengin olamazsınız ama biz daha çok zenginiz. Aa, anne. Anne, bir kıyafet gelmiş. Hemen deniyorum üstüne. Bu çok güzel oldu anne sana. Kızım diyorsa olur, al. Ben de diğer üstümdeki de gider. Anne sus, konuşamazsın maskeden. Tamam. Bakımım bitti mi anneciğim? Bitiyor kızım şimdi. Yani elleme beni ya. Evet. Maskeniz biraz kalsın. İlk olarak üstünüzü giyiyoruz. Maskenizi çıkartıyoruz. Streçli koltuktan da çıkıyorsunuz. Oh be, çok güzel rahatladım. Stresimi attım ayol. Hadi gel anne. Kısa oluyor. Tamam. Part 2'de.